Geceler. Kanz FC Serhendi mücadelesiyle son maçımızda bugün sizlerle canlı yayında birlikteyiz. Mücadelede 0-0'lık eşitlik var. Mavi forma ile izlediklerimiz FC Kanz, yeşil yelekli izlediklerimiz de Serhendi. Ömer'in pası Emir'den önce savunma araya girdi. Emir. Korner. Savunmanın orada müdahalesi. Atış kullanıldı. Savunma uzaklaştırdı. Orada Sercan kontrol etmek istedi. Taç. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Sercan geriye döndü. Ömer. Aca'dan önce Rasim savunmasına geri döndü. Rasim. Rasim 3 kişinin arasından çok iyi çıkıyordu. Orada müdahale geldi. Savunma araya girdi. Serhendi ata. Ara pas düşüncesinde savunma. Emir. Savunma uzaklaştırdı. Sercan ayağından kaçırdı. Rasim. Kaptan Rasim kaleciye geri döndü. Biraz hızlı pas oldu. Taç. Sercan. Aca. Sercan 3 kişi baskı yaptı. Şimdi şut pozisyonu savunma. Taç. Atış kullanıldı. Aca uzaklaştırdı. Uzaktan vuruş dışarıda. Out. Sercan. Ömer. Baskı Serhendi. İleri hücum oyuncularından Sercan. Kaptan Rasim. Geriye döndü. Rasim. Rasim birebiri başarılı bir şekilde geçti. Serhendi ata uzaktan bir vuruş daha geldi. Out.
Hacım kendine gel be. Hadi.
Aca.
Ömer. Geriye döndü. Baskı devam ediyor Serhendi'nin. Rasim'in orada baskısı Sercan. Sercan top ağlarda gol 1-0. Sercan topu ağlara gönderdi. 1-0 öne geçiyor Kanz FC. Uzaktan vuruş. Kaleci son anda çıkardı. İki güzel hareket. Köşe vuruş kullanacak Serhendi. Dışarıya çıkardı. Ata sürüklüyor Serhendi. Rasim'den önce savunma. Şut pozisyonu arıyor. Serhendi hata devam ediyor. İçeri bomboş. Şut pozisyonu çıkartamadı dışarıya. Kaleci uzaklaştırdı. Taç atışı mücadele devam ediyor. Şimdi Sercan. Sercan. Sercan şut pozisyonu arıyor kendisine. Vuruş. Kendi arkadaşına çarptı. Taç.
Abi bak düdük ağza gidiyor çalmıyor. Abi böyle bir şey yok kurban olayım. Hocam ikidir yapıyorsun aynı şey. Ya bırak abi. Niye elini ağzını götürüyorsun o zaman? Niye düdüğü götürüyorsun? Götürme. E götürme o zaman. Gol yoksa götürme abi. Abi çalıyorsun. Demek ki faul var orada.
Mustafa tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Uzaktan Emir'e çarpan top taç. Taç atışı mücadele devam ediyor. Vuramadı orada. Ömer. Rasim kaptan orada atağı kesti. Sercan. Sercan. Şut pozisyonu. Sercan dışarıda. Kaleci vuruşa mücadele devam edecek.
Mustafa indirdi. Top kaybı. Serhendi atak geliştirmek istiyor. Emir'in hareketi faul. Topun başında kaptan Rasim. İki kişilik baraj. Rasim. Rasim son anda çıkarttı kaleci. Atak devam ediyor. Mustafa. Ömer. Ağaca. Savunmanın yerinde müdahalesi kaleciye kadar geliyor. Şimdi Rasim'den önce savunma. Biraz ağır kaldı pas. Top kaybı. Serhendi hata devam ediyor.
Gel. Yap abi.
Rasim. Rasim çekti. Rasim şut pozisyonu. Rasim kaleci korner. Sercan'ın golü geldi. FC Kanz adına 1-0'lık üstünlüğü var Serhendi karşısında. Atış kullanıldı. Bir vuruş daha dışarıda. Serhendi gol arıyor FC Kanz kalesinde. Sercan. Faul. Mustafa atışı kullandı. Savunma uzaklaştırdı. Uzaktan üst direkten döndü. Üst direkten döndü. Arka arkaya Serhendi net pozisyonlar buluyor. Savunma uzaklaştırdı Ömer. Taç. Ömer yetişemedi. Kaptan Rasim taç atış kullanacak. Serhendi de. Sercan. Kısa düştü taç.
Gittim bak gittim.
Sercan. Sercan'ın vuruşu farklı bir şekilde dışarı çıkıyor. Rasim. Orada bıraktı arkadaşına.
Evet evet yaptırma hadi.
İban'a gönderecek bir tanesi.
Tamam.
Rasim araya girdi. Şimdi Serhendi hata. Biraz hızlı oldu pas. 1-0'lık üstünlüğü var FC Kanz'ın Serhendi karşısında. Sercan çıkmasına izin vermedi. Sercan. Bir top kaybı işin Serhendi. Hızlı çıkmak istiyor ama son toplar biraz hızlı. Ömer. Ömer. Serhendi baskı Ağaca. Rasim. Serhendi şimdi atak geliştirecek. Emir'in orada müdahalesi. FC Kans savunması oturdu. Rasim'in pası Ağaca'dan döndü. Şimdi Ağaca 3'e 1 geldi. Sercan çekti şut pozisyonu. Sercan kaleci çıkardı. Ercan uzaklaştırdı taç. Rasim. Emir'in baskısı. Topu çıkmadan Serhan de oyunda tuttu. Vuruş son anda kaleci. Tuğrul'un müthiş kurtarışları devam ediyor. Şut pozisyonu, topu ağlarda gol. Mücadele eşitlik geliyor. İbrahim'in golü. İbrahim topu ağlara gönderdi. Eşitlik geliyor mücadeleye. FC Kans Sercan'ın golüyle 1-0 öne geçmişti. Serhendi İbrahim'le eşitliği yakalıyor. Mustafa. Ağca'dan önce savunma. Sercan hareketi. Foul. Kaptan Rasim. Evet, Ağca özür diledi. Serbest kullanılacak. Serhendi. Uzaktan vuruş. Mustafa'ya çarpan top taça çıkıyor. Taç atışıyla mücadele devam edecek.
İbrahim orada kontrol edemedi. Ömer. Atak! Son anda yine çıkarttı Tuğrul. Ercan uzaklaştırdı. Sercan. Sercan bıraktı. Ağaca'nın vuruşu dışarıda. Yerde kalan bir arkadaşımız var. Düzeltiyorum, bir sakatlık geçiren. Yanılmıyorsam Ercan orada. Evet, Lig Bursa Elit Lig turnuvamızın çarşamba programı. Bugün 4 maçımız vardı çift havuzlar halı saha testlerinde. Dördüncü maçımızda FC Kans Kaptan Emir'in önderliğinde, Serhendi Kaptan Rasim'in önderliğinde ki mücadelemizde 1-1'lik eşitlik var. İlk gol Sercan'dan geldi. FC Kans'ın 1-0 öne geçti. Ve az önce İbrahim'in ayağından bulduğu gol ile Serhendi eşitliği yakaladı ve mücadelede 1-1'lik eşitlik var. Evet, mücadele devam edecek. Ercan. Ercan iyi misin? Evet, Ercan oyuna devam edebiliyor. Sercan baskı yapan isim. Kaptan Rasim topla buluştu. Bir top kaybı. Ağaca. Ağaca bıraktı Sercan. Sercan top ağlarda, gol 2-1. İbrahim bıraktı. 2-1'lik üstünlüğü Sercan topu ağlara gönderdi. FC Kanz adına. Mustafa geri döndü. Ercan. Mustafa. Ağaca. Bıraktı. Top ağlarda mı? Son anda çıkarttı kaleci. Ömer. Ömer'in ortası. Top ağlarda gol Mustafa 3-1.
Bravo Ömer, bravo Mustafa.
3-1 öne geçiyor Mustafa'nın golüyle FC Kans.
Uzaktan bir vuruş. Elden kaçırdı. Top ağlarda mı? Top ağlarda gol 3-2. Kendi çektiği şutun pozisyonunu takip etti ve topu ağlara gönderdi. Rasim abi. Yücel'in golü, kendisini tebrik ediyoruz. Güzel bir gol attı. Yücel farkı yeniden 1'e indirdi Serhendi. Mücadelede 3-2'lik FC Kanz üstünlüğü. Hadi arkadaşlar. Ve mücadele devam ediyor kaldığı yerden Ağaca. Bıraktı Ömer. Ömer. İyi geçti Ömer. Şut pozisyonu az farkla dışarıda. Yücel orada. Yücel için hızlı pastı. Ercan. Ercan gönderdi. Sercan. Şimdi Yücel. İkili mücadeleyi kazandı. Mustafa orada araya giren isim. Taç. Mustafa. Sercan içeri indi. Sercan çıkarttı savunma yerine müdahale. Yücel. Ömer. Sol taraf topla buluşan isim. Rasim orada kontrol ediyor. İbrahim. Top kaybı Sercan. Sercan yerinde müdahale geldi. Pas hatası Yücel'e gelmeden önce. Şimdi Yücel. Ercan uzaklaştırdı. Yücel. Kaptan Rasim. Evet, orada bir faul tespit etti Murat Ülkü. Ercan zamanında kesti. Ercan. Yücel'in orada müdahalesi.
Sercan köşe vuruşunu kullandı. Ağaca. Ağaca. Şut pozisyonu, top ağlarda, gol 4-2.
Allah razı olsun. Soruyorsun ama abi. Hakem sensin. Allah razı olsun. Soruyorsun korner mi değil mi diye. Sonra arkadaşlar dönüp diyor ki diyor sen diyor hakemin ağzına neresine bakayım abi hakemin.
Abi sen vurmadın mı
Soruyorsun diyorsun ki korner mi değil mi? Korner veriyorsun.
Vurmadın mı? Topa sizdeydi. Yok abi.
Tamam oynadık. Ben korner verdim arkadaşlar. Oynadık tamam. Korner mi değil mi?
Ben verdim.
Korner ya bitti.
Ben verdim.
Hakem sensin ben değilim ya.
Tamam dostum.
Yücel. Yücel birebirlerde etkili bir oyuncu. Bir top kaybı. Ağaca çıkartmak istedi. Yücel. Atağa sürüklüyor Yücel. Emir atağı kesti şimdi Ömer. Ömer. Çıkarttı Ağaca. Sercan. Sercan'ın pası Ömer arkada bomboştu. Kontrol edemedi. Evet, ikinci yarıda görüşmek üzere.